Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hayvanlara çok fazla yer vermeyeceğim. Bugün gerçekten işlerimiz çok yoğun. Fırında ekmek pişireceğiz. Artvinlerin deyimiyle kete, kuymak ketesi, yani kaymaktan kuymak ketesi yapıyoruz. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Hayvanları kapattıktan sonra içeride kalanlara su içireceğiz. Sonraki aşamamız fırına ateş vermek olacak. Sonrasında hamurlarımızı fırına yerleştirmek için aşama aşama neler yaptığımızı, nasıl pişirdiğimizi sizlerle paylaşmış olacağım. İzlemede kalın lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanları kapattık. Fırın için odun hazırladık. Onu götürüyoruz. Şöyle göstereceğim size, el arabasıyla götüreceğim. Arabamız şekil. Evet, şimdi fırına doğru gidiyoruz. Evet, Mercedes'i fırının kapısına yanaştırdık arkadaşlar. Tam çıkamadım. Şöyle bir basamak var önümde. Gerçi çıkardım ama uğraşmak istemedim. Buradan odunları aktaracağım. Annem de şu anda fırına bakıyor. Fırınımızı yaktık arkadaşlar. Şimdi bu odunlar yanacak, tamamen köz olacak. Sonrasında o közleri iyice fırına yaydıracağız. Alt tabakayı ısıtacağız. Sonrasında o közleri temizleyeceğiz. Ondan sonra Karadeniz deyimiyle parduş diyoruz biz. Bir parduç, yani bez yardımıyla fırının içindeki közleri temizleyeceğiz. Son aşamada hazırladığımız ekmekleri fırına atacağız. Şu anda annem... Anne ne yapıyorsun?
Gücü bağlıyor.
<laughs> Arkadaşlar parduç kopmuş.
Ne kopmuş.
<laughs> Parducu bağlıyor annem şu anda.
Arkadaşlar bana gönderin de bir tane.
Muhtemelen parduç kelimesi Gürcüce kökenli bir kelime. Ben de çok bilmiyorum. Eskiden dedelerimiz, atalarımız öyle derlermiş. Onlardan kalma. Sanırım parduca bağladıkları şey bir yelek mi anne, ne o? Hırka mı?
Bilmem ben Kırka.
Hırka galiba. <laughs> Annem şu an hırkanın kollarını bağlıyor. Onun yardımıyla önce temizleyeceğiz tabii, yıkayıp sonrasında fırını sileceğiz arkadaşlar. Bugün havamız biraz serin. Bir güneş bir serin. Arada bir yağmur atıyor. Değişik bir hava var. Vallahi ben de üşüdüm. Hayvanları çıkarttığımda kısa kolla çıkarmıştım. Şu anda fırının yanına doğru yaklaşıp böyle ısınasım var. Görüyorsunuz çok güzel yanıyor. Daha yeni ateş verdik. Birazdan bu mesafede duramayacağım muhtemelen. Çünkü ateş tamamen yandığında gerçekten dışarıya bayağı bir sıcaklık veriyor. Çok yaklaşamıyoruz. Bu yüzden de ekmekleri atarken bayağı bir zorlanıyoruz. İster istemez kollarımız falan da yanabiliyor. Allah'tan bugün hava çok sıcak değil. O da bizim şansımıza. Yoksa ekmek pişirirken biz de bir nevi pişiyoruz diyebilirim. Şöyle ahşaptan bir kasamız bulunuyor arkadaşlar. Önce bu kasayı biraz temizleyeceğiz tabii. Şu anda bayağı bir süre kullanılmadığı için tozlanmış.
Odun bitti mi?
Sonrasında bu kasanın üzerine bir tane bez sereceğiz. O bezlerin üzerine yavaş yavaş hamurlarımızı çıkartıp yerleştireceğiz. Aşama aşama onları da size çekip paylaşacağım. Annem de son model arabamızda kalan odunları boşaltıyor. Gel anne. Çıtır çıtır yanıyor arkadaşlar.
Güzel sen de.
Vallahi ben de yaklaştım. Isınıyorum güzel güzel fırında.
Yoksa bunlar beni mahveder.
Mis gibi. Uykum geldi şu an anne.
Ha?
Uykum geldi.
Biraz ön tarafta verdim ateşi de. Arkaya az uçacağım.
Bir taraftan yağmur da başladı arkadaşlar. İnşallah fırına ekmekleri atana kadar çok yağmaz da sıkıntı yaşamayız.
Ben şuraya dibini bulamadım. Ya burası
Ben bu sesi çok seviyorum. Fırınımız artık yavaş yavaş iyice ısınmaya başladı. Ateşler fırına doğru, içine doğru yayılmaya başladı. Böyle böyle kızacak fırınımız. Biz de şimdi eve geçeceğiz bu süreçte. Az önce gösterdiğim ahşap kasaya hamurları çıkartacağız. Öncelikle altına bir bez sereceğiz. Tabii kasayı temizlemem lazım. Bu arada fırın ve evin mesafesi bir hayli uzak arkadaşlar. Nasip olur seneye hayallerimin arasında ev yaptırmak var. Ev yaptırırsam sonrasında kapıda bir fırın da yaptırmayı düşünüyorum. Hayırlısı diyelim. Kasamızı aldık, gidiyoruz arkadaşlar. Evde bunun içine hamurları koyacağız. Sonra tekrar fırına getireceğiz. Mesafemiz biraz uzak. Kasa ahşap olduğu için biraz ağır olduğundan dolayı hamurları da koyunca bir hayli ağır olacak. Belki arabayla getiririm, böyle taşımayabilirim. Gerçekten yorucu oluyor çünkü bizim için. Şu an kollarım koptu. Bir taraftan telefonu tutup bir taraftan kasayla beraber çekim yapmak çok da kolay olmuyor. Mesafemiz de uzak olduğu için bugün bir hayli yorulacağız. Sonrasında tabii hayvanlar, onlarla uğraşmak falan derken fırında ekmek pişirdiğimiz gün işimiz gerçekten hiç bitmiyor. Akşama da pert olmuş oluyoruz ama en keyifli kısmı kete yapıyoruz. Kete yapacağız. Onun anlatımını da size <laughs> yoruldum. Yavaş yavaş videolarda aktaracağım. En sevdiğim kısım karnımın doyduğu kısım. O zaman çok mutlu oluyorum ve gerçekten leziz oluyor. Yani hem taş fırında ekmeğin lezzeti hem de yaptığımız organik kaymaktan kuymak falan, öf, efsane. Kaymağımızı tencereye koyduk arkadaşlar. Kaymağımız daha dün çekildiği için bayağı bir taze. O yüzden bir süre kaynatıp şu şekilde kenarlarında görüyorsunuz yağ haline gelene kadar böyle kaynatacağız. Sonrasında içerisine mısır unu ekleyeceğiz. Buna kaymak kuymağı deniliyor ve biz bundan sonrasında kete yapacağız. Yani yaptığımız, hazırladığımız hamurların içerisine koyup fırına vereceğiz. Çok lezzetli oluyor. Sizleri de yemeğe bekleriz. Evet, hamurlarımızı çıkarttık. Size gösterdiğim ahşap kasaya koyduk. Yalnız ahşap kasaya koymadan bu şekilde altını örtü seriyoruz ki hamurlar kasaya yapışmasın. Altında birazcık unladık. Şu şekilde bir 9-10 tane ekmeğimiz oldu. Pide hamurlarımızı da ayrıca hazırladık. Onları da fırına alıp götüreceğiz birazdan. Bir tarafta da kaymağımız hala kaynıyor. Pide ve lavaşlar için hazırladığımız hamuru alıp şimdi fırına geçireceğiz arkadaşlar. Bu arada ben de bir hayli acıktım. Şimdi fırına tekrardan odun takviyesi yapacağız. Çünkü fırın bu sene ilk defa kızdırılacak. Yani ilk ısınma süreci biraz zor olabiliyor. Biraz fazla odun yakmak gerekebiliyor. Bakalım fırınımız ne alemde. Ekmekler pişene kadar bu yolu birkaç defa kat ediyoruz. Çünkü malzemeleri götürüyoruz, odun götürüyoruz. Sonra kalan hamurları ve sonrasında kete yapmak için hazırladığımız harcı falan götürmek zorunda kalıyoruz. Bu da bizim karşı tarafa 2-3 defa gitmemize sebep oluyor. Yani bir hayli yorucu oluyor ama sonunda mükafatı güzel olacak. Bu arada bizim kızlar da bu tarafa doğru otlamaya gelmişler. Kızlar çok uzaklaşmayın bak, atmaca var, tilki var, Allah korusun. Hadi bakalım eve doğru. Hadi bakalım yürü kızım, yürü. Aferin, aferin, yürü.
Evet, fırınımız bayağı bir ısınmış arkadaşlar. Bu arada yengem de fırına odun takviyesi yapmış. Birkaç odun daha atacağız. İyice kızdıracağız. Sonrasında ekmeklerimiz için hazır hale gelecek.
Kızsın yok.
Ben bir sefer daha yapacağım. Eve gideceğim. Daha kuymak harcını alacağım. Babam da kalan <laughs> ekmekleri getirecek. O kasa bayağı bir büyük ve ağır. Onu biz getiremeyeceğiz. Babama yakacağız inşallah.
Evet,
Fırının içindeki ateşler tamamen söndü arkadaşlar. Şu anda közü bu şekilde dağıttık. Fırının tamamen kızmasını sağlamak için ve ekmeklerin daha iyi kızarması için bu şekilde biraz bekleteceğiz. Sonrasında annem onu elindeki sopayla çekip közlerini temizleyecek arkadaşlar. Şu anda çekiyor zaten. Ben de bir taraftan az önce size gösterdiğim parduşları yıkayacağım. Sonraki süreçte o parduşlarla beraber fırının içerisinde kalan közleri ve külleri temizleyeceğiz ki ekmekler çok fazla küllenmesin. Bu arada annem bir taraftan çekiyor. Burası biraz toz duman oldu. Evet, derya kuzusu bunlar. Ben diğer kuymak harcını alıp gelene kadar annem onlar pidenin bir tanesini yapmışlar zaten. Babamın isteği yumurtalı ve peynirli, çok sever kendisi.
Ay, elbise almadım.
Şimdi fırına doğru gidiyorlar.
Sadece ortaya atma, at kenara dur.
Hadi bismillah. Pidelerimiz kızarmaya başlamış arkadaşlar. Ketemiz daha doğrusu. Bir taraftan da annem diğer ekmekleri fırına atacak. Ben de şimdi kamerayı bırakıp yardım edeceğim ekmekleri atmaya. Bu şekilde atıyoruz.
Atak bir yandan da ben.
Yani fırın tamamen soğumasın diye biraz erkenden ekmekleri atmamızda fayda var. Daha iyi kızarması için. Ketelerimiz pişti arkadaşlar. Bu dediğim gibi kaymak ketemiz, diğeri peynirli yumurtalı ketemiz, bir diğeri de lavaşımız. Fırını ilk defa yaktığımız için üzerleri biraz kızarması eksik oldu ama pişmelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi diğer ekmeklerimizi de fırına attık. Onlar bir saat kalacaklar. Bunlar lavaş ve kete olduğu için biraz daha ince olduğundan dolayı erken piştiler. Çıkardık. Diğerleri için bir saat daha bekleyeceğiz. Şimdi biz bunları yemeye gidiyoruz. O zaman bize afiyet olsun. Sizleri de bekleriz. Ben çok acıktığım için eve gidene kadar beklemedim arkadaşlar. Hemen sıcak sıcak pidenin kenarından kırdım. Biliyorum şimdi bunun içine var ya tereyağı gömeceksin. Of, mis gibi.
Atlı olmuş yani.
Eve gidince öyle yapacağım. Çakır da istiyor.
Boşaltayım.
Çakır da isteyince onsuz boğazımdan geçmedi diyeceğim. Vallahi o yemeğe bir başlarsa bana kalmayacak. Tabii onun payını da vereceğim. Onun akşam yemeği başka. Ama sıcak ekmek sevaptır. Yine de köpeğe vermek isterim. Tamam. Tamam oğlum, ağlama. Tamam, vereceğim. Evet, bugün bu yolu kaç defa gittik geldik inanın ki bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten yorulduk. Bir taraftan da yağmur yağıyor. Artık son fasıl ekmeklerimizi fırından çıkartacağız. Pideleri yedik, en azından karnım doydu. Aç aç çalışmaktan iyidir. Gerçi tok çalışmak daha kötü. Ne demişler? Açı oynatma, toku tepretme demişler. Bu da eskilerimizin bir atasözü. Gidiyoruz şimdi fırına ekmekleri çıkarmaya, bakalım ekmeklerimiz ne durumda. Evet, ekmekleri çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl kızarmışlar. Şansıma ikiz geldi anne. İkizlerimiz nur topu gibi yavrularımız olmuş.
Evet. Derya kuzusu bunlar. Sıcak sıcak. Bunları düzenleyeceğim sonra. Anne kapat şimdi. Kapat anne. Evet, ekmek pişirme faslı bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza destek vermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.